Dünyamızdaki 160'tan fazla ülkeye vizesiz seyahat etmeyi ister miydiniz? Bunun mümkün olduğu bir yol var. Yeşil pasaport. Belirli şartları sağlayan kamu görevlilerine verilen özel bir pasaport türüdür. Peki kimler bu haktan yararlanabilir? Yeşil pasaport başta 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi belirli memurlar olmak üzere bazı kamu görevlilerine verilir. İşçiler, sözleşmeli personeller ve özel sektör çalışanları bu haktan yararlanamaz. Yeşil pasaport herkesin değil, yalnızca belirli şartları taşıyan devlet memurlarının hakkıdır. Bu şartlar 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda da belirlenmiştir. Bu kanuna göre kadro derecesi 1, 2 veya 3 olan devlet memurları yeşil pasaport alabilir. Yani memuriyette belli bir kıdeme ulaşmak gerekir. Kadro dereceniz 4 veya daha yukarıdaysa bu haktan yararlanamazsınız. Bu pasaport görev süreniz boyunca sizde kalır. Eğer emekli olursanız yeşil pasaport hakkınız devam eder. Ayrıca yeşil pasaport sahiplerinin eşleri ve 25 yaş altındaki öğrenci çocukları da bu haktan yararlanabilmektedir. 160'tan fazla ülkede vize serbestliği bu pasaportun sahipleri için büyük bir ayrıcalık. Kimilerine göre büyük bir avantaj iken kimilerine göre ise büyük bir haksızlık. Daha geniş kesimlere verilmesini isteyen görüşler de mevcuttur. Sizce bu konu hakkında bir düzenleme yapılmalı mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bizleri takipte kalın.